Merhaba, ikide birde tekrar beraberiz. Biz manifest videolarına devam ediyoruz ve bu altıncı videomuz. Önceki beş videoyu izlemediyseniz izlemenizde fayda var. Çünkü şimdi aslında manifest e, çemberinin diyeyim kocaman bir olgu, yani kavram aslında manifest ve pek çok bacağı var. Yani tek sadece yazarak olan ya da sadece görselleştirerek olan veya sadece işte bir iki fotoğrafı duvarlara asarak olan bir şey değil. Biraz daha içeride oturtulması gereken, duygu açısından, bilinçaltı açısından, aslında ego açısından ve algı sistemlerimiz açısından çok önemli bir kavram. Ve bilsek de bilmesek de, farkında olsak da olmasak da hayatımızın büyük oranda yaratımını biz bilmesek de manifest ediyoruz zaten. Dolayısıyla ben şimdi Ayşe Burcu hocama şunu soracağım. Hocam, biz bir sürü şey anlattık. Diğer videoları izlesinler diyorum. Çok o tarafa gitmeden. Daha güçlü manifest etmek için başka yöntemler de var mı?
Daha güçlü manifest ya da farklı manifest ya da manifest daha başka nasıl?
Evet.
Şimdi dua, niyet, değil mi?
Evet.
Bunlar önemli çünkü her şey bir niyetle başlıyor.
Öyle.
E, attığımız her adım aslında bir niyetle atıyoruz. Dolayısıyla ben hep şunu söylerim. E, mesela Tuğba, e, o evi almak için nasıl bir adım atmaya niyetlisin? Çünkü her şey orayla başlıyor.
Evet.
Ve bu bir dua aslında. Yani dua ediyorum. Yaradana, sisteme. Ee, ben bu duanın içinde nasıl olacaksam kendimi orada görmek üzere, işitmek, hissetmek üzere bir duadayım. Duanın zaten yaratıcı alanla ve yaratıcıyla direkt olarak ilişkiye geçme hali. İşte sen bu ilişkiye geçerek, değil mi? Beşinci videoda konuştuk. Kalbi olanla. İşte sen kalbinle bağlantıya geçtiğinde ve kendi kendine sakinleştiğinde ve dua ettiğinde Yaradana, sisteme ve bütün bu çabaların her birini gösterdiğinde işte artık kendinle, kendi yolunda ilerlemeye başlıyorsun. Ve farklı yöntemler neler? Bir de şunlar geliyor. Hocam kendi kendimize olumlamaları yaptık. İşte olumlamalar, işte ben bu eve sahibim, bu evin içindeyim, bu evde yaşıyorum, şöyle huzurluyum. Burada yanımda işte Ayşe Burcu var, birlikte çok eğleniyoruz, gayet neşeliyiz, çok keyifliyiz. Şimdi bütün bu olumlamaları yaparken her gün Ben e, bunun zihni ikna etmek üzere olduğunu söylemiştim. Sanıyorum ikinci manifest videosundaydı.
Hı hı.
Olumlamaların tam ne olduğunu. İşte burada belki de bilinçaltını da ikna etmenin tabii ki farklı yollarından birinden bahsedebiliriz. Telkinler. Değil mi? Telkinler de aslında şunlar. Telkin kişinin bilinçaltına, bilinçaltının anlayacağı dilde farklı cümle kalıplarıyla olmasını istediği şeyi zerk etmek. Bunu Milton Erickson çok güzel yapıyor hipnotik dil kalıplarıyla.
Evet.
Yani telkin cümleleri bilinçaltına ulaşabileceğimiz türden cümleleri kişinin bilinçaltına vermek. Hatırlarsanız ne konuşmuştuk? Sabotajcım, bilinçaltım.
Tabii, evet.
Heh, işte telkinler tam anlamıyla da böylesi oluşturulmuş cümleler. Hipnoz da bu telkinlerle yapılan bir tür terapi. Anlatabiliyor muyum? O yüzden kendi kendine telkin vermek, yani oto telkin dediğimizde işte biz kendimizi belli bir rahatlamaya, doğal bir solunum alanına geçmeye yapalım mı şimdi seninle?
Evet. E, yapalım ama şöyle bir örnek verebilirim ben.
İster misin? Tabii ki.
Sigarayı nasıl bıraktığımla ilgili.
Aa evet.
E, gerçekten ciddi bir tiryakiydim. E, ve böyle bir günlük bir kursa gittim. Kurs, atölye, işte sigarayı bırakmakla ilgili. E, orada fark etmeden hipnotik dil kalıplarıyla sigarayı bıraktırdılar bize bir günde.
Ya.
Ve hiçbir kötü resim göstermeden, hiçbir kötü cümle kullanmadan, e, ben çok sonra, e, yaklaşık ondan herhalde bir beş yıl sonra falan N L P Practitioner eğitimini alırken kendime gelmiştim.
Hı hı.
Aa, sigarayı bana böyle bıraktırmışlar diye.
Hı hı.
E, çünkü iki paket sigara içerken o gün oradan akşam altı gibi çıktığımda sigara içmiyordum ve şu anda on yedi on sekiz sene oldu içmiyorum. Mesela bir cümle aklımda, e, oradan şöyle bir cümle aklımda.
Hı.
E, bir sigara tiryakisine sigaranın kötülüklerinden bahsetmek onu aptal yerine koymak olur.
Hı hı.
Çünkü onun iradesi o kadar güçlüdür ki öleceğini bile bile sigara içmeye devam eder.
Hı hı. Evet.
Ne muhteşem bir cümle değil mi?
Görüyor musun? Çok acayip. Çok, çok acayip.
Yani sana öleceksin de demiyor, bunu içersen ölürsün demiyor ama öleceğine bile bile Diyerek seni, yani bilinçaltını, aslında zihnini alabora ediyor, altını üstüne getiriyor.
Hı hı. Senin Aynen öyle. Aynen öyle.
Ve sen fark etmeden içeride o işlemeye başlıyor.
Ve ölebilirim diyorsun.
Hadi şimdi yapalım o zaman.
Evet, aynen.
Kapatıyorum gözlerimi.
Aynen. Şimdi ilk aşamamız ototelkinde birinci aşama kişinin kendini rahatlaması, rahatlatması.
Çok güzel.
Öncelikle iki ayağımız yere basıyor. İki ayağımız yerde. Çok güzel. Ellerimiz birbirinden ayrı. Oturuyoruz tabii ki. Ellerimiz birbirinden ayrı. Eğer toplu taşımadaysanız ve bunu dinliyorsanız ya da seyrediyorsanız bunu toplu taşımadayken de yapabilirsiniz. Gayet güzel. Sonra doğal solunuma geçiyoruz. Doğal solunum dediğimiz burnumuzdan nefes aldığımız ve ağzımızdan verdiğimiz diyafram nefesleridir. Diyafram karnınıza aldığınız nefestir. Yani burnunuzdan nefes aldınız, nefesi karnınıza doldurdunuz ve ağzınızdan nefesi boşaltırken karnınızdaki nefesi boşalttınız. Oldukça basit. Burnunuzdan nefes alıyorsunuz, karnınızdan veriyorsunuz. Aynen öyle. Ve ağzınızdan nefesi boşalttınız. Çok güzel. Burnunuzdan nefes aldınız. Karnınızı doldurdunuz ve ağzınızdan yavaşça verdiniz. Çok güzel. Hı hı. Doğal solunum oldukça önemli. Doğal solunum esnasında zihninize bazı kelimeler, bazı düşünceler, kurgular gelebilir. Siz nefes almaya devam edin lütfen. Aynen öyle. Çok güzel. Bu kurgular gelirler ve geçerler. Güzel. Bir derin nefes alın kocaman. Ve yavaşça bırakın. Arada derin nefesler önemlidir ototelkinde. Çok güzel. Ve bir yandan siz bu nefesleri alıp verirken dışarıdan gelen seslere odaklanabilirsiniz. Yani burnunuzdan nefes alıp ağzınızdan vermeye devam ederken dışarıdan gelen sesleri dinlemeye başlayabilirsiniz. Sadece dinleyin. Dışarıdan gelen sesler neler? Zihninizin bir tarafı burnunuzdan nefes alıp ağzınızdan vermeye devam ederken, zihninizin bir tarafında dışarıdan gelen sesleri dinlerken şimdi vücudunuzu rahatlatmaya başlayın. Boynunuz gayet rahat, başınız, omuzlarınız, göğsünüz, karnınız, bacaklarınız, basenleriniz, baldırlarınız, ayaklarınız. Oldukça rahatsınız.
Gayet güzel. İşte böyle. Ve şimdi yavaş yavaş o hayalini kurmaya başladığınız, o manifest etmeye başladığınız her neyse o hayali kendi içinizde kurmaya başlayın. Bir yandan nefes alıp veriyorsunuz. Bir yandan dışarıdaki sesleri duyuyorsunuz. Ve bir yandan da o hayali canlandırmaya başladınız. Tüm bu hayalin içinde iyice canlandırmalar yaparken siz de biliyorsunuz ki bu evin içinde olup olmayacağınızı isteyip istememekle birlikte eğer isterseniz siz de şu anda burada olmak için çaba gösterebilir ve bu çabayı gerçekleştirirken oldukça memnun olacağınızın bilinciyle sisteme ve Yaradan'a güvenebilirsiniz. Ve her nefes alıp verdikçe gittikçe rahatlayabilir ve bu rahatlığın içinde tıpkı balkondan bakan senin hayalindeki Tuğba'nın içindeki neşeyi daha da büyütebilir ve bugün burada yaptığımız çalışmayı hatırlayarak Yaradan'a şükredebilirsin. Güzel, derin bir nefes. Güçlü. Ve sen de biliyorsun ki bütün bu hayal şu anda olmaya ve tüm yaratım senin için harekete geçmeye başladı. Ve şimdi ona ne zaman istersen teşekkür edeceğini içinden ve kalbinden biliyorsun. Şükürler olsun.
Çok güzel.
Şükürler olsun.
Şükürler olsun.
Aynen öyle.
Hamdolsun.
Evet, gördüğünüz gibi ototelkin yaparken dil kalıplarını bilmeniz önemli. Nasıl bir dil kalıbı oluşturacağınız önemli. Aslında biraz bilgi istiyor. Ee, bazı arkadaşlarım şöyle şeyler e, sordular. Onları da burada dile getirmek isterim. Hocam internetten e, ototelkin cümleleri bulsak ve o cümleleri e, hayali, hayalimizi kurup onları e, kullansak diye.
Kullansak olur mu?
E, ototelkinde bilinç dışına, bilinçaltına verilen cümle kalıplarında yarım bırakılan cümleler, örneğin ben de bazı şeyleri yarıda bıraktım ve esler verdim. Bunların doğru teknikle yapılması tabii çok daha doğru olur. O yüzden ototelkin eğitimleri çok kısa eğitimler zaten.
Bir gün çoğu, evet.
Evet, dolay evet, dolayısıyla da sanki onları alırsanız çok daha iyi olacak. Çünkü nasıl tamamlayacağınızı da bilmeniz gerekir.
E, devrik cümle kullanmanız gerekir çoğunlukla. Çünkü bizim amacımız sol tarafı, sol beyni, mantık tarafını, egoyu biraz sakinleştirip bilinç dışına o telkin cümlelerini vermektir. E, o yüzden de hani bu dil kalıplarını öğrenmeniz sizin için ototelkinde çok daha faydalıdır. E, umarım e, Tuğba gibi siz de şu anda kendi hayalinizin içinde yer almış ve oradaki duyguları güçlendirmişsinizdir. Evet.
E, şunu kullanabilir miyiz? E, yani ben e, hepimizin sesinin de çok özel olduğunu düşünüyorum ve her birimizin ses frekansı, tonlamalarımız birbirine benzese bile çok eşsiz, parmak izi gibi aslında. E, evet, birebir çok yakın taklit edebilenler var ama asla birebir olması mümkün değil.
Hı hı.
E, çok güzel taklit ustaları var ama birebirini ne yazık ki onlar da yapamıyorlar. Dolayısıyla belki bir e, kendi sesimizle ses kaydı yapmak, doğru cümleleri kurduktan sonra ve bu ses kaydını dinlemek, e, burada iyi bir çözüm yolu olabilir ve çok iyi gelebilir.
Hı. Tabii, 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 tabii. Hı hı.
Çünkü insan kendi sesini dinledikçe bir başkasının telkin cümlelerinden daha çok inanıyor kendine.
Hı.
Çünkü kendi sesimizi hep duyuyoruz aslında içeride. Kendi sesimiz en büyük motivatörümüz ya da en büyük eleştirmenimiz aslında. Dolayısıyla kendi sesimizle bir telkin e, kalıbı oluşturmak e, çok iyi geliyor diye düşünüyorum. Benim kullandığım kendimle ilgili yöntemlerden biri bu.
Ne güzel. Tabii, tabii, tabii. Ne güzel, ne güzel. Gayet de güzel. Tabii uyumadan önce kulaklığı taktığında ve e, olumlamalarını, telkin cümlelerini kendisi sen çünkü e, bayağı bir eğitimlisin bu konuda.
Evet. Evet. Tabii ama şu da var yani e, hakikaten bazı insanlar eğitime ulaşamayabilir.
Evet.
Bunun maddi bir sebebi de olabilir.
Tabii.
En azından olumlama cümlesi örnekleri verdi Ayşe Burcu Hocam.
Hı
O olumlama cümlesi örneklerini çoğaltarak gene bir ses kaydı yapabilirsiniz.
hı. Hı.
Hepimizin telefonlarında artık ses kayıt cihazı var ve ses kaydı yapıp bunu dinleyebilirsiniz.
Tabii ki. Tabii ki.
Yolda yürürken dinleyebilirsiniz, toplu taşımadayken dinleyebilirsiniz ve inanın yaratıcılığınızı kullanırsanız çok gelişiyor bu.
Tabii. Tabii ki.
Yani yoksa her zaman eğitimlere gidemeyebiliyoruz.
Hı hı.
Her zaman bunun için maddi bir kaynak o dönem için ayıramayabiliyoruz. Ama her şeyin bir çözümü var. Ayrıca bize yazarsanız e, yorumlarda biz de elimizden gelen desteği sizlere veririz.
Tabii ki.
Çok da keyif duyarız bununla ilgili. Üstelik Instagram adreslerimizden de bize direkt ulaşabilirsiniz.
Tabii ki.
Ben Eşvari Tuğba Dedeoğlu olarak Instagram'da varım.
Ben de Ayşe Burcu Eren olarak.
Ee, ve e, ayrıca e, çok güzel bir eğitimi başlıyor hocamın Eylül sonunda. Aslında biraz onu da söylemek istiyorum.
Hı hı, tamam.
Ee, Nöro acting.
Evet.
Hocam biraz bahseder misin? Çok önemli. Hem bilinçaltı var, hem sahne var, hem duruş var. Bir, yani muazzam bir eğitim geliyor.
Evet, nöroacting, e, bu manifest etmekle ilgili olan videolarımızın sonuna da yerleştirdik. E, çünkü e, ilk kez e, dünyada e, Neuroacting adında bir program var ama Neuroacting program olarak yok ve e, Neuroacting programın içeriği de zaten ilk kez Emrecan e, arkadaşımla birlikte biz oluşturduk. Oluşturduğumuz Neuroacting programda da e, şunu manifest ettik. Dedik ki e, bir tiyatro oyuncusu ve hem tiyatro oyuncusu olup hem de kişisel gelişim disiplinleriyle ve psikolojiyle uğraşmış bir arkadaş olarak bu iki arkadaş birleşse ve hem oyunculuk sanatını hem de kişisel gelişim ve insanın gelişmesini hedefleyen disiplinleri birleştirse nasıl bir içerik ortaya çıkar?
Evet.
Ve Neuroacting'i oluşturduk. otuz Eylül'de başlıyor Butik Oyunculuk Atölyesi'nde. Butik Oyunculuk Atölyesi de zaten Kadıköy'de. Bütün bilgileri sosyal medyalarımızdan alabilirsiniz. Ben bugün videoyu kapatmadan önce parayla ilgili ses sen yap sen ses kaydı dedin ya, orada aklıma geldi. Parayla ilgili bir şey yapmak istiyorum. Telkin cümlesi vermek istiyorum.
Süper, harika.
Bunu ses kayıtlarına kaydetsinler ve sonrasında da tekrar tekrar kendilerine hem sesli şekilde söyleyebilirler hem de kayıttan dinleyebilirler.
Müthiş.
Evet, öncelikle tıpkı Tuğba'ya yaptığım gibi ne yapıyorsunuz? Şöyle bir rahatlıyorsunuz ya da eğer rahatlamayacaksanız yolda yürürken bile bunları tekrar edebilirsiniz. Kendinizi trans alanına aldığınızda, bilinçaltınızı açtığınızda telkin şekline girebilir konuşmalarınız. Eğer gündelik hayatta, gündelik yaşamın içinde yaparsanız olumlama niyetine diyoruz. Ve hepinizin en yüksek hayrına haydi başlayalım. Para bana birçok kanaldan sürekli olarak artarak gelir. Bunun için memnunum ve minnettarım. Para bana birden fazla kaynaktan sürekli olarak artarak geldiği için memnun ve minnettarım. Son kez tekrar ediyorum. En güçlüsü para bana birden fazla kaynaktan sürekli olarak artarak geldiği için memnun ve minnettarım. Teşekkür ediyorum. Şükürler olsun.
Evet, bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle. Bizi takip etmeyi, beğeni tuşuna basmayı ve yorumlara fikirlerinizi yazmayı unutmayın efendim. Sevgiyle kalın.
Evet, abone olmayı da unutmayın. Hı? Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.